Sky Medya Yeni Nesil İşleri sunar.
Değerli izleyiciler, Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Şu anda çok özel bir teknoloji merkezindeyiz, bir deneyim merkezindeyiz. Yanımda MEXT Teknoloji Merkezi Genel Müdürü sevgili Efe Erdem var. Hoş geldiniz Efe Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle ben size çok teşekkür ediyorum. Burası gerçekten çok özel bir yer. Bizi burada ağırladığınız, bu deneyimi de bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Aklımda çok fazla soru var aslında size sormak istediğim. Çünkü bu alan gerçekten son dönemde gördüğüm en farklı, en vizyoner alanlardan biri. İlk sorumla başlıyorum. Efe Bey, burası aslında Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası öncülüğünde kurulan bir iş birimi. Yaklaşık 5 yıl önce kurulan, çok da uzun olmayan bir sürede kurulan ve faaliyete geçen bir iş birimi olmakla birlikte sanayide dönüşümün simgelerinden biri haline geldi. Aslında ben sebebini buraya baktığım zaman görebiliyorum ama sizden de bir dinlemek istiyorum. Bu dönüşüm yolculuğunun çıkış noktası neydi?
Evet, MEXT Türkiye'nin en büyük işveren çatı kuruluşlarından MESS tarafından hayata geçirildi. Tam 5 sene önce Ağustos 2020'de. Bunun ana motivasyonu ülkemizin sanayisinin rekabetçiliğini koruması ve geliştirmesi için hızlı bir şekilde dijital ve yeşil dönüşüme adapte olması gerekiyordu. Bunun için de sanayimizin ihtiyaç duyduğu bazı teknik danışmanlıklar ve eğitim hizmetleri vardı. İlave olarak da buradaki ekosistemi bir araya getirme görevini üstlendik ve bu üç ana motivasyondan hareket ederek MEXT'i kurduk 5 sene önce.
Size bir soru sorsam, teknoloji merkeziniz için yeni nesil iş kavramı ne anlam ifade ediyor?
Aslında teknoloji merkezimizin kendisi yeni nesil işi temsil ediyor. Türkiye'nin en büyük işveren çatı kuruluşu bunu kurarken yeni nesil sendikacılık anlayışıyla Yönetim Kurulu Başkanımız Özgür Burak Hakkıoğlu Bey'in vizyonu doğrultusunda kurdu. Amacımız klasik bir STK'nın yaptığının ötesine giderek ülkeye hizmet eden, tüm sanayiye hizmet eden bir oluşum hayata geçirmekti. Nitekim ülkemizde 190 bin STK var ama bunların içinde hakiki anlamda bir icraat kapasitesi olan çok az sayıda var. Burası da önce metal sanayiye hizmet vererek başladı ve daha sonrasında tüm ülkenin sanayi sektörlerine hizmet eden bir kuruluş haline geldi. Kendisi yeni nesil işi temsil ediyor. Biz ise ne yapıyoruz? Biz de sanayi şirketlerimizin dijital ve yeşil dönüşüm sürecinde yeni nesil işlere adapte olmasını sağlıyoruz. Onlara bu konuda destek veriyoruz.
Üyelerinizden sevgili Ayşe Arkan'la yaptığımız röportajda da Yine böyle sanayi dijitalleşmeyi konuşurken teknoloji merkezinizin özelinde McKinsey'nin bir raporundan bahsetti. Biraz orada konuştuk ama bunu sizden de dinlemek isterim. Çünkü aslında uluslararası bir danışmanlık şirketinin başarı hikayesi olarak konumladığı bir teknoloji merkezi burası. Bunun biraz detaylarını paylaşabilir misiniz?
Evet, dünyada bahsettiğim gibi böyle merkezler kuruluyor. Yetkinlik geliştirme vaadiyle kuruluyor ama sürdürülebilirlikleri çok da uzun ömürlü olmuyor. Burası 5. senesini tamamlamak üzere. Sırf bu yönüyle bile aslında bir başarı hikayesi. Ama asıl bizi McKinsey'nin başarılı görmesinin temel sebebi bu oluşumu tüm Türkiye'ye, öncelikle ülke çapında yaygınlaştırmamız oldu. Onun da bir adım ötesinde uluslararası alanda da ses getirecek işbirliklerine imza atmamız oldu. Elbette asıl olan yarattığımız etki. Yani 5 sene gibi kısa bir zaman zarfında 650'den fazla sanayi şirketine dokunduk. 15 farklı sektöre açıldık. Her ne kadar metal sektörü tarafından kurulmuş olsa da şu an içinde bulunduğumuz merkez tekstilden çimentoya, kimyadan gıdaya kadar 15 farklı sektör dikeyine hizmet veriyor. Ve 31 bin kişi eğittik. Yani bu kadar kısa bir sürede bu kadar yaygın bir etki yarattığımız için global bir başarı hikayesi olarak kabul ediliyoruz artık.
Sanayi şirketleriyle yaptığınız birçok farklı işbirliğinde aslında sizin şirketleri gözlemleme fırsatınız da oluyor. Bu noktadan hareketle sorsam, şirketlerimiz en çok nerede zorlanıyorlar bu dönüşüm sürecinde?
Evet, biz bugüne kadar 600'den fazla kuruluşa yerinde olgunluk değerlendirmesi yaptık. Hem dijital dönüşüm anlamında hem yeşil dönüşüm anlamında. En büyük gördüğümüz zorluklar şirketler açısından nereden ve nasıl başlaması gerektiğini tayin edemiyorlar. Yani bunlar ilk bakışta çok soyut kavramlar ve sanayicilerin bunları somutlaştırma ihtiyacı var. Yani dijital dönüşüm ve yeşil dönüşümden ben nasıl fayda sağlayabilirim, nereden başlamalıyım ve neyi önceliklendirmeliyim? Dolayısıyla ilk konu bir yol haritası, somut bir yol haritası oluşturmak.
Yol haritası.
Bizim de en büyük faydamız bu noktada o oluyor. Devamında da bunun şirket içinde yönetişimi, doğru işbirliklerinin kurulması, bu da kritik. Yani hangi firmalarla çalışacağım, teknolojiyi nereden alacağım? Bu konuda da sanayicilerimizin ciddi anlamda yönlendirme ihtiyacı olduğunu görüyoruz. En büyük kuruluşların da KOBİ ölçeğinde olanlarında. Dolayısıyla bir yön gösterme ihtiyacı var. Ve son olarak da içeride bir yetkinlik geliştirme yatırım yapmak gerekiyor. Buradaki konular da çok güncel konular olduğu için hemen gidip bir üniversiteden veya bir akademik kuruluştan hazır alınabilecek eğitimler değil. Dolayısıyla içeriğinin ciddi anlamda kurgulanması, deneyiminin kurgulanması gerekiyor. Bizim de yoğun çalışmalar sonucunda bütün dünyaya bakarak oluşturduğumuz eğitim müfredatları da tam bu ihtiyaca karşılık veriyor.
Şöyle bir soru sorsam size, teknoloji merkezimizin bu noktada sağladığı destekler, destek mekanizmaları neler ve varsa birkaç çarpıcı örnek alabilirsem sevinirim.
Memnuniyetle. Bizi farklı kılan şey uçtan uca hizmet veriyor olmamız demiştik. Yani sahada giderek önce bir resim çekiyoruz. Fabrikanın ve firmanın yapması gerekenler neler, neyi önceliklendirmesi lazım. Bunu bir yol haritası olarak çizdikten sonra adım adım Hangi eğitimlere ihtiyacı olduğunu da belirtiyoruz ve arzu ederse firma bu eğitimleri de sağlıyoruz. Dolayısıyla içeride bir yetkinlik de geliştirilmiş oluyor. Ondan sonra doğru partnerle, çözüm sağlayıcısıyla eşleştiriyoruz. Bunu en iyi yaptığımız örnekler aslında Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın son zamanlarda hayata geçirdiği dijital dönüşüm programı oldu. Burada yalnızca bir resim çekmekle kalmıyoruz. Firmalara yatırım planı hazırlamada da destek oluyoruz. Dolayısıyla bunu 5 yıllık bir vadede bir plana oturtuyorlar ve senelik olarak da bizim gözetimimizde takip ediyorlar. Böyle uzun vadeli ve net hedeflerle çizilmiş bir program daha çok neticeye ulaşma şansına sahip. Birkaç tane çarpıcı örnek, WEF nezdinde bir ışık tutan fabrika olarak görülen yapı malzemeleri üreticisi bir fabrikamız. Çok güzel hali hazırda bir olgunluk seviyesindeydiler. Bizim yaptığımız değerlendirme sonrasında bazı aksiyonları önceliklendirdik. Hızlı bir şekilde bazı metriklere odaklandık. Kısa bir zaman zarfında başvurularını yaptılar. Ne neticeler elde ettiler? Mesela malzeme tüketiminde ve enerji tüketiminde çift haneli tasarrufa gittiler.
Güzel.
Üretkenlikte, kişi başına üretkenlikte yine çift haneli ilerleme kaydettiler. Tabii bunlar hakikaten şirketin finansal sağlığı açısından da neticeler açısından da önemli.
Tablolarına yansıyor. Güzel.
Bunlar da takdir gördü ve gurur veren fabrikalar arasında katıldılar. Bir örnekte tekstilden vermek isterim. Anadolu'da bir fabrikamız dijitalleşme ile birlikte aslında sahip olduğu tesisten çok daha büyük randıman almaya başladı. Yani kayıplarını görmeye başladı, hangi konuda daha randımanlı çalışabileceğini gördü ve tesisinde sabit yatırım yapmadan, bunun altını çizmek istiyorum, çok kısa bir zaman zarfında %20 kadar çıktısında artış gördü.
Bu çok önemli. Tabii. Mevcut yatırımıyla bu kıymetli bir veri.
Kesinlikle.
Çünkü teknoloji yatırımı da bir yatırımdır. Bizim anladığımız manada daha sabit kıymet, makine yatırımı da bir yatırımdır. Bu tarz dönüşümlerde ben de bir danışman olduğum için hani arkadaki söylediğiniz şeyin kıymetini daha rahat anlıyorum. Herhangi bir dönüşümde maddi veya maddi olmayan yatırım diyelim gerekir. Ama siz burada öyle bir veriden bahsediyorsunuz ki Anadolu'daki tekstil firması sizin yönlendirmelerinizle kurguladığı yapıda herhangi bir yatırım ihtiyacı duymadan %20'lik bir verim artışını sağladığından söz ediyoruz.
Görece az yatırım diyelim. Yani elbette bazı sistemleri entegre etmek için ufak tefek yatırımlara ihtiyaç var ama sanılanın aksine bu konuda çok büyük bir ön yargı var.
Hı hı.
Dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm için çok büyük yatırımlar yapılması gerektiği yönünde.
Çok pahalı, çok maliyetli. Evet.
Aslında olgunluk seviyesi görece düşük olan firmalarda çok basit dokunuşlarla ve görece az bir yatırımla çok büyük neticeleri kısa vadede elde etmek mümkün. Zaten sanayicimiz de bu neticeleri gördükten sonra daha fazlasını yapmak üzere işleri de artıyor.
Şimdi teknoloji merkezinin sürdürülebilir tedarik zinciri, Hidrojen ekonomisi hazırlığı ve AB uyumlu projeleri geleceğe nasıl yön veriyor?
Evet, sürdürülebilirlik Avrupa Birliği'nin de en önemli konularından birisi Yeşil Mutabakat çerçevesinde. Biz de bundan istifade ederek Avrupa Birliği'nin fonlarından yararlanıyoruz ve bazı projeler kurguluyoruz. Merkezimiz çatısı altında bunun için evvela bir eğitim programı kurguladık. Ne yaptık? Tedarik zinciri kontrol kulesi hayata geçirdik. Buradaki amacımız nedir? Ana sanayide satın alma ve lojistik personelleri artık sürdürülebilirlik bakış açısıyla tedarikçileriyle çalışsınlar. Yalnızca maliyet, kalite ve teslimat odağından çıkarak karbon ekonomisini de artık kendi gündemlerine alsınlar. Bunun eğitimini yaygınlaştırmak üzere merkezimizde bir kurgu yaptık evvela. Devamında da bu konudaki regülasyonlar çok hızlı geliyor. Dolayısıyla sanayicinin adapte olması için ciddi anlamda yönlendirilme ihtiyacı var. Elbette kamu kuruluşları bu konuda her türlü desteği sağlıyorlar ama kamunun, akademinin ve sanayi sektörünün bir araya gelerek bu regülasyonları enine boyuna tartıştığı platformlara da ihtiyacı var. İkinci yaptığımız iş de böyle bir tartışma platformunu merkezimiz bünyesinde hayata geçirmek oldu. Daha fazla detaya girerek anlamaya ve hazmetmeye yönelik bazı oturumlar gerçekleştiriyoruz. Ayrıca ana sanayi firmalarımızı da teşvik ediyoruz. Kendi tedarikçilerini bize yönlendirsinler diye. Böylece tedarikçiler üzerinde de bir motivasyon oluşuyor. Ana sanayi tarafından takip edildiklerini bildikleri noktada daha hızlı dönüşüm süreçlerini ilerletiyorlar. Bu konuda da güzel neticeler elde etmeye başladık yine aynı proje çerçevesinde. Hidrojen konusunda da özel bir başlık açtık. Burada da Birleşik Krallığın fonundan yararlandık. Amacımız neydi? Şu anki ekonomik gerçeklikte hidrojen ekonomisi yavaş yavaş dünyada hayat bulmaya başlıyor. Bizim ülkemizin de bir stratejisi var. Ama şunu gördük, yarın öbür gün karbonsuzlaşması zor olan sektörlerimiz için hayati önem taşıyabilecek bir teknoloji bu. Dolayısıyla karar vericilerin en azından teknolojiyi belli bir seviyede de olsa anlaması lazım, kiminle çalışabileceğini anlaması lazım ve en önemlisi de bunun ekonomik gerçekliğini kendisi için resmedebilmesi lazım. Bunları sağlamak üzere özel butik bir eğitim hazırladık.
Sizin işbirliği yaptığınız teknoloji partnerleri var, global iş ortaklarınız var. Burası her ne kadar kar amacı gütmeyen bir birim, iş birimi olsa da aslında bir noktada, lütfen yanlış söylüyorsam da düzeltin, hizmet ihracatı yapan bir kurum haline geldi. Bu çok değerli bir şey. Biraz bundan bahsedebiliriz. Bir de farklı ülkelerde nasıl açılımlarınız var? Bunu ben çok merak ediyorum.
Öncelikle partnerlerimizden bahsetmek istiyorum. Bizi güçlü kılan en kritik konulardan birisi bu. Partnerlerimizin desteği sayesinde biz buranın teknolojisini ve bilgisini taze tutabiliyoruz. Ve global partnerlerin bilgi birikimi burayı farklı kılıyor. Partnerlerimizin bize en büyük sağladığı destek, bahsettiğim gibi aynı destekler oluyor, yazılım donanım desteği oluyor, network desteği oluyor ve bilgi desteği oluyor. Onlardan bu konuda ciddi anlamda yararlanıyoruz. Bizim de onlara sağladığımız en önemli değer önermesi buranın trafiğinden istifade ediyorlar. Buraya gelen karar vericilerle birebir görüşme imkanları oluyor. Kendi teknolojilerini anlatabilme fırsatı buluyorlar. Dolayısıyla kazan kazan ilişkisine oturan partnerlerle bir ilişkimiz var. Bu da sürdürülebilir olmasını sağlıyor zaten.
Bu partnerlerden birisi de World Economic Forum oldu. World Economic Forum nezdinde ülkemizi 3 sene boyunca temsil ettik. 4. Sanayi Devrimi Merkezi ağında. Ülkemizde yapılan güzel çalışmaları anlattık ve diğer ülkelerden olan çalışmaları da buraya getirdik, sanayicimize anlattık. Bu bize farklı bir açılım sağladı. Buranın kuruluş amacı ülke sanayisine hizmet etmekti ve her zaman öyle kalacak. Ama bununla birlikte taktiksel olarak diyelim, bu uluslararası ortamdaki tanışıklıklarımız bize yeni iş fırsatları ve kapıları araladı. Evvela Azerbaycan'la başladı. 2021 sonunda Azerbaycan'ın Ekonomi Bakanlığı buraya yerinde geldi, gördü. Burada yapılan faaliyetleri gördüler ve yaptığımız danışmanlık hizmetlerini oraya taşımamızı istediler. İlk hizmet ihracatımız bu anlamda Azerbaycan'a oldu. Daha sonra yine Dünya Ekonomik Forumu Network'ü kanalıyla Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la tanışmış olduk. Oradaki kamu kuruluşları da verdiğimiz hizmetlerden etkilendiler ve benzerini oradaki sanayi kuruluşlarına vermemizi istediler. Bu sayede bir hizmet ihracatı imkanı yakaladık. Bunu taktiksel olarak adlandırıyorum. Bizim kuruluş amacımız belli. Yine de bölgesel bir etki alanı yaratabilmek açısından, ülkemizin görünürlüğü açısından da kıymetli bir açılım olduğunu düşünüyorum.
Biraz da akademi ve girişimcilik ekosisteminden bahsetsek, startup dünyasından konuşsak. Nasıl bir bağ kuruyoruz akademi dünyasıyla, startup ekosistemiyle? Burada nasıl bir değer zinciri yaratıyoruz, nasıl bir inovasyonumuz var?
Akademi ile işbirliğimizi iki alt başlıkta özetleyebilirim. Birincisi, akademi bünyesinde oluşturulan eğitim içeriğini sanayinin ihtiyaç duyduğu görüşleri de dikkate alarak birlikte bir tasarımla sanayiciye götürüyoruz. Eğitim konusu, gelişim faaliyetleri en önemli işbirliği faaliyetimiz. İkincisi de akademi bünyesinde yaratılan araştırma geliştirme neticelerini sanayi yaygınlaştırma açısından bizim kurumumuz çok önemli bir aracı rol üstleniyor. Bu açıdan da Avrupa Birliği destekli programlarda akademiyle birlikte ortak hareket ediyoruz, ortak projelere giriyoruz. Girişimleri de ekosistemin olmazsa olmaz bütüncül bir parçası olarak görüyoruz ve sanayi şirketlerimizin girişimlerle işbirliğini hızlandırmasına çok önem veriyoruz. Çünkü inovasyonu hızlandırmak açısından girişimlerin ortaya koyduğu değer çok önemli. Sanayicimizin yalnızca kendi bünyesindeki Ar-Ge faaliyetleriyle yapamadıklarını dışarıdan açık inovasyonla girişimlerden almasını destekliyoruz. Buradaki en büyük katkımız birincisi girişimin çözümüne teknoloji merkezimizde yer vermek, deneyim imkanı sunmak. Dolayısıyla girişim eğer sanayi ile alakalı bir çözümü varsa doğrudan dijital fabrikamızda çözümünü sergileyebiliyor. Dolayısıyla ciddi anlamda bir iş geliştirme fırsatı yakalamış oluyor. Kendisini nihai hedef müşterisine tanıtabilme imkanı elde ediyor. Bunun ötesinde biz sahadan Doğru ihtiyaçları tespit edebildiğimiz için startup'ın çözümünü sanayiciye eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda çok ciddi bir bize özgü bir rol var. Yani sanayinin derdini biliyoruz, sıkıntı noktalarını biliyoruz. Girişimlerin sunduğu değer önermesini iyi anlayabilen bir teknik ekibimiz var. Sanayicinin sıkıntı noktalarını da gayet iyi biliyoruz sahada yaptığımız gözlemlerden. Dolayısıyla buradaki iş geliştirme sürecini çok hızlandırma potansiyelimiz var. Bir örnek vermek istiyorum.
Tabii lütfen.
Bir iş sağlığı güvenliği konusunda faaliyet gösteren girişimimiz çok ölçeklenebilir bir çözümle geldiler. Bir iki tane sanayi firmamızda hali hazırda kullanıldığını gördük ve bunu yaygınlaştırmaya karar verdik. Çarpıcı bir netice olduğu için paylaşmak istedim. 9 ay gibi kısa bir sürede 170 tesise kuruldu bu. Ve bunun sayesinde dijitalleşme aynı zamanda insan hayatına dokunuyor. İş sağlığı ve güvenliğine ciddi anlamda tesir ediyor. Bu sayede milyonlarca yakın kaza engellenmiş oldu. Hatta potansiyel ölümcül vakaların bile önüne geçilmiş oldu. Vefatla neticelenebilecek kazalar engellenmiş oldu. Buradaki çarpıcı hızlanma ve büyüme sayesinde söz konusu girişim uluslararası alanda çok büyük değerlemelerle, milyonlarca, yüz milyonlarca dolar değerlemelerle yatırım alma imkanı da buldu.
Biraz yapay zekadan bahsetsek. Yapay zeka şu anda üretim sektöründe de, hizmet sektöründe de, bizim hayatlarımızda da aslında bir noktada olmazsa olmaz dediğimiz alana yerleşti. Ben size sorsam sanayi açısından yapay zeka entegrasyonu konusunda ne durumdayız?
Kasım 2022'de ChatGPT anını yaşadıktan sonra yapay zeka konusu artık üst düzey yöneticilerin de gündemine geldi. Sanayici de kendisine bu soruyu soruyor. Ben yapay zeka devrimini nasıl ıskalamayacağım, buradan nasıl fayda sağlayacağım somut olarak diye. Evvela bizim yapmamız gereken veri yönetimimizi doğru bir şekilde kurgulamak. Yani fabrikalarımızda ve tedarik zincirlerimizdeki veriyi, dijitalleşmeyi doğru bir şekilde tesis ettikten sonra yapay zekayla daha fazla fayda üretmeye başlayacağız. Somut ne yapıyor yapay zeka? Sanayi özelinde konuşacak olursak. Burada biz Aralık 2022'de yine WEF nezdinde bir makale kaleme aldık. 23 tane somut kullanım senaryosunu ortaya koyduk. Bu kullanım senaryoları operasyonel çıktıda, kalite, üretim gibi çıktısında doğrudan fayda sağlayabildiği gibi sürdürülebilirlik iz düşümünde, enerji malzeme kullanımında da fayda yaratabiliyor. Aynı zamanda karar destek mekanizmaları ile birlikte şirkete sürat de kazandırıyor. Doğrudan böyle 23 tane somut uygulamayla faydayı ortaya koyduk. Faydayı gösterdikten sonra yapılması gereken şey yapay zeka uygulamalarını ölçeklemek. Burada genelde en büyük sıkıntıyı görüyoruz. Bir iki pilot çalışmanın ötesine gitmiyor. Zaten MIT'nin raporlarına bakıyorsunuz, McKinsey'nin, WEF'in raporlarına bakıyorsunuz. Genelde dünya ölçeğinde yapay zekayı Ölçekleyememe sıkıntısı var. Kuruluşların %50'sinden fazlası bir şekilde bir stratejisi olduğunu veya kurguladığını söylüyor. %40'ı kadarı denediğini ve pilot uygulama yaptığını söylüyor. Ancak ve ancak %10 gibi küçük bir kısmı somut faydaya dönüştürdüğünü söylüyorlar. Bunu ölçekleyebilmenin yolu da doğru yol haritası ve içeride bir yetkinlik geliştirmekten geçiyor. Bu alanda da biz o yetkinliği sağlamak ve öncelikleri belirleme konusunda da şirketlerimize rehberlik yapmaya başladık.
Size Türk sanayisini sorsam, yapay zeka ile ilgili benimle paylaşabileceğiniz çarpıcı bir örnek var mı?
Var. İki tane örnek paylaşmak istiyorum. Birincisi hızlı tüketim sektöründen. Hali hazırda dijitalleşme yolculuğunda olgunluğunda iyi bir seviyeye ulaşmış bir firmamız bize müracaat etti ve üretim süreçlerinde doğalgaz tüketimini optimize etmek istediğinden bahsetti. Hızlı bir şekilde zaten iyi olan veri yönetişimini bir temel olarak aldık. Kısa bir zaman zarfında doğalgaz tüketiminde %6'lık bir iyileşme sağladık. Bunu kendileri de şeffaf bir şekilde paylaştığı için ben de rahatlıkla söyleyebiliyorum. Diğer bir örneğim de otomotiv yan sanayisinden. Normalde ana sanayi firmalarının bu konuda çok öncü olduğu düşünülür ama dijitalleşme yolculuğuna bundan 10 sene önce başlayan bir otomotiv tedarikçimiz yapay zeka konusunda da çok hızlı yol almış. İstatistiksel proses kontrolünü yapay zeka ile makine öğrenmesiyle evlendirerek spot kaynağı uygulamasında yer yer %60 malzeme tasarrufu, %40 enerji tasarrufu elde etmişler.
Bir de aslında sizin bir ünvanınız var. Uluslararası bir ünvan. Ünvan demek doğru mu buna? Hani bir aslında sizin şu an bir paye verilmiş oldu size.
Bir paye verilmiş
Avrupa Dijital İnovasyon Merkezi ADİB. Size bu ünvan verildi. Bir öncelikle bu ünvanın ne olduğundan ve nasıl verildiğinden bir bahsederseniz, bunun yanında da ne tür projeler üretiyoruz? Hangi projeleri birlikte yürütüyoruz belki yurt dışında ünvan veren kurumlarla? Bundan bahsederseniz sevinirim.
Memnuniyetle. Ülkemiz 2023'te Dijital Avrupa programına katıldı. Dolayısıyla Avrupa bünyesinde yürütülen çalışmalara daha rahat bu konuda entegre olma imkanımız oldu. Avrupa üye ülkeleri ve bu programa bağlı olan diğer ülkeler, bizim ülkemiz gibi kendi bünyelerinde 4 veya 5 tane Avrupa Dijital İnovasyon Merkezi tescil etme hakkına sahip oldular. Bu merkezlerden beklenti nedir? Teknolojinin tabana yayılması, özellikle küçük orta ölçekli işletmelere yayılması. Ülkemizden de ciddi bir başvuru oldu. Önce Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın koordinasyonunda belli bir sayıya bu başvurular azaltıldı ve doğrudan Avrupa Birliği Komisyonu'na müracaatlar yapıldı. Bizim için de gurur vesilesi olan konu yapay zeka teması dikeyinde Avrupa Dijital İnovasyon Merkezi olarak tescil edilmek oldu. Burada çok kıymetli konsorsiyum partnerlerimiz var. Bir güç birlikteliği yaptık.
Amacımız nedir? Tabana yapay zeka devrimini yaymak. Bunun için gerekli olan teknoloji danışmanlığını, eğitim hizmetlerini ve altyapıya erişimi sağlamak. Benzer şekilde yapay zeka konusunda hizmet veren girişimlerle sanayimizi buluşturmak. Yalnızca ana sanayi firma bünyesinde kalmasındansa aşağıda küçük orta ölçekli işletmelerimizin de hızlı bir şekilde bu devrimi ıskalamamalarını istiyoruz. Bu da bize ne ilave avantaj sağlıyor? Diğer Avrupa ülkelerindeki merkezler bu konuda neler yapıyorlar? Bunları sürekli takip ediyoruz. Buradaki yenilikleri de ülkemize getirme gibi bir köprü rolümüz de var.
Gelelim konuşmayı en sevdiğim konulardan birine, kadınlar ve gençler. Kadınların sanayiye katılımı ile ilgili, gençlerin sanayiye katılımı ile ilgili örnek projeleriniz varsa paylaşırsanız çok sevinirim.
Avrupa Birliği destekli bir projemiz var. Kadınların sanayide iş gücüne katılımını, hatta liderlik rolü üstlenmesini çok çok önemsiyoruz. Bu amaçla ne yaptık? Toplam 400 tane genç kadınımızı özel bir eğitim programından geçirdik. Hem dijital hem yeşil dönüşüme rehberlik yapabilsinler diye. Merkezimizin eğitim müfredatından yararlandılar. Devamında da o 100 tane şirketi bu konuda öncü olmaya gönüllü şirketi aldık. Onlara dijital ve yeşil dönüşüm yol haritaları hazırladık. Sonra bu genç kadınlar orada değişim lideri olarak istihdam edildiler. Dolayısıyla programa baktığınız zaman hem genç kadınların eğitilmesi var, bir müfredattan geçirilmesi var, değişim lideri rolü üstlenmesi var ve de istihdam var. Avrupa Birliği nezdinde ciddi anlamda pozitif yankı buldu. Devamını da getirip daha da ölçeklemeyi arzu ediyoruz.
Bir kadın olarak benim için bu ayrıca çok kıymetli. Elinize, emeğinize sağlık. Ben şimdi geriye dönüp baktığınızda desem size, sizi en çok gururlandıran ya da sizde en çok düşündüğünüzde ilk aklınıza gelen proje hangisi?
Merkezin isminin tüm Türkiye nezdinde bilinir olması benim için çok kıymetli, kurumumuz için çok kıymetli. Hep anlatırken diyorum, biz bugüne kadar 42 vilayetimize götürmüşüz. Umarım bu sayıyı daha fazla hale de getireceğiz, artıracağız önümüzdeki dönemde. Muş'taki çimento fabrikasından Tekirdağ'daki tekstil fabrikasına kadar kapsayıcı olması, KOBİ'sinden çok uluslu sanayi kuruluşuna kadar herkese hizmet eden bir yapıya dönüşmesi bizim için en büyük gurur vesilesi. Bunun bir adım ötesinde de bölge nezdinde ses getirmesi, artık diğer ülkelere de hizmet ihraç eder bir konuma gelmesi yine bir gurur kaynağı. Tabii ki burada kalmaması lazım. Yapılacak çok fazla iş var. Ülke çapında ölçeklememiz lazım. Daha fazla ses getirici uluslararası projelere imza atmamız lazım.
Sevgili Efe Bey, yeniyi kurgulamanın, yeniyi üretmenin, yeniyi anlamlandırmanın, yeniyi kabul ettirmenin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Siz hem burada fikre sahip olan ekip olarak, hem bu fikri hayata geçiren, hem de bunu yayan bir teknoloji merkezi kurmuşsunuz. Gerçekten de 4. sanayi devrimine ışık tutan bir merkez haline gelmiş burası. Elinize, emeğinize sağlık. Ben de burada olmaktan, bu programı sunuyor olmaktan ve sizinle bu röportajı yapmaktan çok mutluyum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Biz de kendi namımıza yaptığımız iş tam anlamıyla yeni nesil iş tanımına girdiği için böyle bir programda yer almaktan çok memnuniyet duyduk. Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili Efe Erdem'le birlikte bu bölümde yapay zekayı, dijital dönüşümü, yeşil dönüşümü, sürdürülebilirliği, gençleri, kadınları eğitimi birçok farklı konuyu konuştuk. Benim için ilham veren çok değerli bir sohbetti. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Yeni nesil işlerde, yeni hikayelerle önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Sky Medya Yeni Nesil İşleri sundu.